Ha?
Evet arkadaşlar, Tonton TV'ye hoş geldiniz. Bugün yanımda kardeşim var. Bugün sizlerle evde kendi oyun hamurunuzu yapmayı öğreteceğiz. Ayça, ne yapıyoruz bugün?
Su.
Hayır, oyun hamuru.
R.
İlk suyumuzu döküyoruz. Sonra unumuzu döküyoruz. Dök, dök hamuru.
Ay.
Dök.
Dökeyim mi?
Dök, hepsini dök. Dök, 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 dök. Heh. Şimdi bir kaşık sıvı yağ. İstersen ver, ben alıp sana vereyim. Ver onu da.
Çok güzel. Yoğurayım mı?
Dur, yoğurmak yok da.
Karıştırmak mı var?
Şimdi şuraya boyanı dök.
Açamıyorum.
Ver arkadaşlar. Biz kendimiz evde oyun hamurumuzu yapmayı öğreniyoruz.
Açamıyorum.
Bakalım nasıl bir şey olacak. İlk defa deniyoruz. Bu da boyamız arkadaşlar.
Tamam.
Bir dakika. İstersen ver, ben boyayı karıştırayım bir.
Oo, kardeş oldu. Ben karıştırıvereyim ya. Ya hadi. YouTube sayfamız. Ben karıştırıvereyim.
Aç.
Hamuru. Yaparız hadi.
Biraz daha sıvı yağ ekliyoruz. Biraz da su ekliyoruz. Bir dakika.
Tamam. Alper belirdi. Baksana.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz bunu göstereyim bir içini.
Sığırıyor.
Yoğuracağız ve sonra tekrar döneceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir dakika karıştırma sonucunda bu şekli elde ettik. Şimdi bunu yaklaşık bir dakika elinizde yoğuracağız. Bakalım sonra ne olacak. Evet arkadaşlar, tam bir dakikalık yoğurma sonrası elimizde bu şekil var. Ayça, nasıl oldu hamur?
İyi.
Normal oyun hamuru gibi mi?
Hı hı.
Hadi bakalım şimdi yoğur sen, uzat onu, şekillere sok. Bakın arkadaşlar, hem pembe hem de ele yapışmıyor.
Yere yapışmaz.
Bakın.
Evet. Ben
Alın size oyun hamuru. Evde olan eşyalarla bedavaya yapmak. İsterseniz tuz da katabilirsiniz.
tuz.
Ama biz tuz katmadan yaptık.
Evet.
Tuz katmadan da oluyormuş. Boşu boşuna tuzunuzu şey yapmayın yani. Hadi Ayça el salla. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Onu yapmayın.
Unutmayın tamam mı? Hadi görüşmek üzere çocuklar.